Arkadaşlar merhaba. Videoma hoş geldiniz. Diyet günlükleri 4 ile birlikteyiz. Artık bu videoları biraz hızlandırmaya karar verdim. Çünkü zaten çok farklılıklar olmuyor biraz hızlandırdığımız için. Arada konuşacağımız konular tabii ki olabilir ama şu an çok da öyle bir konu yok diyeyim. Şimdi size listemi okuyacağım. Ondan sonra nasıl bir süreç geçirdiğimi anlatacağım ve her zaman olduğu gibi en sonunda sonuçları göreceğiz. Bugün kontrole gittim bu arada, oradan geliyorum. Onu sonra söyleyeceğim. Listem şu şekilde. Hafta içi pazartesi, perşembe, cuma bir dilim organik ekmek, 2 dilim beyaz peynir, 6-7 tane zeytin, domates, salatalık, çay şeklinde. Salı çarşambada 2 tane masa ile avokado, bir dilim beyaz peynir ve yine domates, salatalık şeklinde. Açıkça söyleyeyim, bu işte vasa ve avokado kısmını bir kere falan yapmışımdır. Onun haricinde hep normal kahvaltı ettim. Hafta sonu şu şekilde oluyor. Bir yumurta, yanında beyaz peynir, bir tane organik ekmek, zeytin ve salatalık, domates falan filan o şekilde. Öğle yemeğine geldiğimde, öğle yemeğinde sadece sebze yemeği yaptık. Çünkü öncesinde vermem gereken bir ödem mi diyeyim artık. Önceden ödem olduğu için bununla ilgili biraz hani gergindik. Bir de kilo almıştım. Yani yağdan 0.4 almıştım. O yüzden de yine sebzeyle devam edelim dedik. Öğle yemeğinde zaten sebze yemeği seviyorum. Ara öğün olarak da bu arada hafta sonu öğle yemeği her zaman olduğu gibi yok. Ara öğün hafta içi ve hafta sonu 2 yemek kaşığı yulaf ezmesi, yanında bitkisel süt ve meyve ya da ayranla birlikte bir tane vasa ve 7-8 tane fındık demiştik. Şimdi listeyi söyleyeyim, sonradan yorumlayacağım. Akşam yemeğinde bir kere köfte yiyorum, bir kere balık yiyorum, iki kere baklagilli salata yiyorum, bir kere yumurta yiyorum, iki tane ya da omlet işte. Haftada iki kez de sebze yemeği. Yanında işte yoğurt, vasa vesaire var. 30-35 dakikada yürüyüş dedik. Çünkü şöyle hafiften, ay yatıyordum pardon, bir an videoda oldum. <laughs> Hafiften yürüyüşe başlamıştım bir önceki videoda, hatırlarsınız. Bir önceki videoda değil, ondan önceki videoda. Şöyle diyeyim. İkinci diyet haftalarında yürüyüşe başlamıştım. Sonra o biraz üçüncü diyet haftalarında sürdü ama çok sürmedi. O yüzden diyetisyenimle bir anlaşma yaptık. Dedi ki hani öyle uzun bir saat, 1,5 saat yürüyeceğine dedi, eve gel yarım saat yürü dedi. Ben de tamam dedim. Bu 3 haftalık bir programdı ve önceden söylediğim gibi 3 haftalık programlar benim için biraz sürdürülebilir olmuyor. Çünkü motivasyonumu kaybediyorum ve başta biraz salıyorum. Sonra onu toparlamaya çalışıyorum. Sonra saldığım için daha çok salıyorum falan. Böyle bir döngüye giriyorum. O yüzden dedim ki yürüyüş yapayım. Şöyle bir şey oldu. 2 hafta boyunca sabahları bir 15 dakikalık bildiğiniz çok dik bir yokuş çıktım kanter içinde bu havada.
Onun haricinde akşam eve dönerken normalde aktarma yapıp eve 10 dakika yürüyordum sadece. Şimdi aktarma yapmayıp bir 25 dakika falan yürüyorum. Onun çok katkısı olduğunu düşünüyorum çünkü her gün yürüyorum. Aslında her gün 30-35 dakikaya denk gelmiş oldu. Yalnız şöyle bir şey var. Bayram girdi. Ondan sonra bayramdan sonraki hafta sonu değil, ondan sonraki hafta sonu tekrardan yazlığa falan gittim. Yazlığa gittiğimde deli gibi yemek yedim. İşte makarnası, pilavı, dondurması. Dün bu tartılma olayı gerçekleşmeden önce fırın makarna yedim, pilav yedim, tavuk sote yedim. Yani genel olarak böyle besinlerim. Ondan önceki gün peynir tatlısı yedim, peynir helvası yedim sürekli. Başka ne yedim? Çikolata yiyorum. Tatlı, bisküvi, bisküvi her şeyi yedim yani. Ve dedim ki maalesef kilo aldım yani. Şöyle kendimi saldım. Dedim ki salayım. Hani sıfırdan yani sıfırdan değil ama en azından diyet yapmıyormuş gibi başlangıç olsun bu tartı. Çünkü üzüleceğim biliyorum. Ondan sonra sadece tek artım burada yürüyüş oldu bence. Hatta abime falan dedim ki evdekilere hep normalde bahis açıyorum işte kaç kilo vermişimdir falan filan diye. Bu sefer dedim ki 2.2 kilo aldım bence dedim. Abim de o civarlarda söyledi ya da 1.7 falan dedi. O zaman neyse bugün gittik işte diyetisyene dedim ki hiçbir şey uymadım, hiçbir şey yapmıyorum, işte her şeyi yiyorum falan filan böyle yüzsüz yüzsüz konuştum biraz. Ondan sonra dedi ki hadi tartalım seni. Tarttı ve ben kilo vermişim arkadaşlar. Zaten sonrasını dinleyemedim. Sürekli list şeyime bakıyorum, böyle ölçümlerime bakıyorum. Nasıl kilo verdim ben ya? Nasıl ya? Nasıl falan diye. Muhtemelen vücut kilo vermeye alıştığı için o devam etti. Üstüne yürüyüş yaptığım için hareket çok çok büyük katkısı var. O sebeple kilo vermem devam etti diye düşünüyorum. Yine analizime bakalım. Bakın mesela en son 29'dum galiba. 27 olmuşum. Bundan çok emin değilim ama böyle olduğunu düşünüyorum. Şuraya gelelim. Bir öncekinde 1,5 kilo vermiştim. Bunda 600 gram vermişim. 1.4 yağ vermişim. Kastan 0.8 almışım. Bunun yürüyüşle alakalı olduğunu düşünüyorum. Burada da ödem dediğimiz kısımda 0.8 oluyor. 0.8'de su tutmuşum. Ödemim var. O kadar yemeğe normalde diyetisyenim. Burada yine mesela görüyoruz 600 gram vermiş gözüküyorum ama aslında 1.4 yağdan vermişim. Bu da güzel bir oran. Yağ oranım kaç olmuş? Yağ oranım bu muydu? Yağ ağırlığım 19.40. Önceden kaçtı bilmiyorum. Yağ oranım da 28.80'miş. Neyse hedefimiz şu an 65 kilo. Şu an 67,5 kiloyum. Deli gibi pilav yiyen, patates yiyen. Deli gibi dediğim de bu arada hani her gün yemedim ama yedim yani. Herhalde bir 5-6 gün dışarıdan yemişimdir 3 haftanın. Ya ara ara. Ya dışarıdan yemedim aslında. Ama normal yemeğimin yanında patates yedim. Pilav yedim, makarna yedim. Dediğim gibi börek yedim, tatlı yedim, çikolata yedim, dondurma yedim.
Daha ne yapayım yani? Ama kilo vermişim. Çok mutlu oldum. Bu beni motive etti. Zaten şöyle doğum günüme kadar hani böyle işte yoğunluk olacaktı falan filan. Sorun olmaz. Tekrardan bir böyle sıkı demeyeyim ama ufak ufak sıkmaya başlıyorum diyeti. Yeni listemi böyle tam gaz motive olmuş bir şekilde devam ettireceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olayım. Merak ettiğiniz bir şeyler olursa beklerim. Bu arada motivasyonla ilgili aslında konuşmak istiyordum ama bazen salmak gerekiyor. Bir de şimdi yazın. İlla ki yiyip içeceğim, dışarı çıkacağım. Ben mesela ilk 2 ay hiç, hatta belki 3 ay hiçbir program yapmadım. Yaza girmek için değil de diyetimin başını sıkı tutayım diye. Ama şimdi illa ki işte doğum günü oluyor, bir şey oluyor, ne bileyim arkadaşlarla plan yapıyorsun falan filan. İlla ki yiyip içiyorsun yani. Sonuçta yazın içki içilir, bira içilir, şişersin bir güzel falan filan. Yanında bir şeyler de gidiyor illaki. O bir şeyler gitmesi aslında çok da zararlı olmuyor içki ama yine de zararlı oluyor bence. Onlar olacağı için yazın biraz saldım kendime. Bu sonbahar mevsiminde iyice sıkacağımı düşünüyorum. Kışın ortasına doğru bence istediğim şeylerde olurum. Kışın ortasından yaza kadar da vücudumu iyice şekillendiririm, spora odaklanırım diye düşünüyorum ve seneye yazın beni göreceksiniz. Seneye yaz, buraya yazıyorum. Diyetisyene de söz verdim. Kendim böyle bir söz attım ortaya. Gerçekten seneye yazın bedenimden hiçbir şekilde şüphe duymayarak gireceğim. Kendime hiçbir şekilde çekinmeyerek gireceğim. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü bunu önceden söylemiştim. Kendimi bazı konularda engel olarak görüyorum. O konuyu aşmak için bunu halletmem gerekiyor. Ne kadar bunu salarsam o konuyu da halletmem o kadar uzayacak. O yüzden seneye yaza kadar her şeyi toparlayacağıma inanıyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda diyet haftalarında görüşmek üzere. Diğer videolarımı da izlemenizi tabii ki çok isterim. Ama bence bu ayrıca güzel bir konsept oldu kanalımda. Bakalım bir sonrakinde mesela kilo alırsam inşallah almam tabii ki. Tam ideal kiloma ulaştım ve istediğim bedeni oluşturduktan sonradan bahsediyorum. Eğer kilo alırsam o zaman dönüp bu videolarımı izlemek istiyorum. Aynı şekilde siz de o açıdan kullanabilirsiniz. Hem motive olun hem de benimle birlikte diyete girin. Bakın ben ilerliyorum. Eğer benimle başlamış olsaydınız şu an birlikte bayağı yol kat etmiş olacaktık. Hala katılmak için şansınız var. Hala çok büyük adımlar atmış değilim. Ama büyük adımlar atacağım. Atmış olacağım finalde. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.